Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Rico'yu 1000 kupaya kasıyorum, yani maksimum seviye. Şu an 41. kademe. Ben yani birkaç el kazandım. Ben de video çekmeye karar verdim. Şöyle göstereyim. Böyle winlerle sonuçlandı. Böyle yenilgi vardı. O zaman Rico kasmadım. Şey kasıyordum. Neyse neyse. 1, 2, 3, 4. Ha, bununla yenildim işte. Son maçtan sonra çekmeye karar verdim. Kazanma serine gitti. 4 maç falan kazandım. Şimdi daha fazla maç kazanıp daha fazla kupa kazanmayı hedefliyorum. Ve aynı zamanda 50.000 kupaya kasıyorum. Ay, iyi oynuyorum ve yardım etmek isteyen varsa ID'm. Ya ID ile olmuyor aga be, eski zamanları özledim. Oyuncu kodum oh kadar diyemez. Sorgulamayın, çok da önemli değil. Yani gerçekten değil. Ben üçlü hesaplaşmada kasan bir insanım. Üçlü hesaplaşmayı çok seviyorum. Her zaman yani güzel sonuçlar alıyorum. Aynı zamanda bütün 1000 kupalarımı da üçlü hesaplaşmada yaptım. 1000'den düştü bazıları ama boş verin onlara, önemli değil. O zaman şimdi birkaç el daha oynayalım. Başlayalım. Ben aslında bugün yani siz bu nasıl anlatabilirim? Siz bu videoyu izlediğinizde ben tekne turunda olmuş olacağım. Yani muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben tekne turunda olmuş olacağım. O yüzden bu videoyu yedek çekiyorum. Yoksa yani ben bu saatte video atan bir insan değilim. Short yani kısa video yükleyecektim ama yüklememeye karar verdim. Çünkü bu saatte izlenmeyeceğini düşünüyorum. Zaten yeni yükledim bu saatlerde. Yani 1-2 saat önce falan. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yezil anılarınızı okuduğum bir seri yapmayı planlıyorum ben. Pek uzun olmayacak. Öyle 3 bölüm falan. 3 bölüm derken yani 3-4 dakikalık olur belki. Yorumlara veya short videolarıma Yezil anılarınızı yazmayı unutmayın. Zaten benim uzun videolarım pek de izlenmiyor. Yani izleniyor da yani pek izlenmiyor. Short videolarım daha çok izleniyor. Orada zaten paylaşacağım. O videoyu yazabilirsiniz. Şimdi oyun hakkında konuşmak gelirse şu takım bizi bayağı anteleyecek diye tahmin ediyorum ama 8 yükümüz varmış. Sen az kalsın ölüyordun az önce. Tekrar ölmeye hazır mısın? El Primo şey yardım edelim. Niye zıplayıp duruyorsun Angela? Niye zıplayıp duruyorsun? Niye kaçıyorsun sürekli Angela? Ağla Angela ağla. Kaybedenler çok konuşuyor. Çimende değilsin, üstüme zıplayamayacaksın. Ondan korkmadan duvarın arkasına geçebiliyorum ama sinirlendi. Şimdi şu takımı bir yok edelim dostum. Takımı yok ettik. Sırada şu takım var.
O öldü. 18 yükümüz var. Angelo bayağı hasar veriyor. Özellikle uzak şey büyük banana avının biriktiğinde çok fazla hasar veriyor. Ben niye konuşmayı unutuyorum bugün ya? Şöyle bir dodge. Kanlı kalkanı var, beni koruyacak. Korudu. Yani biraz. Aksesuar bastım. Oy oy. Ve GG. İlk el birincilikle sonuçlandı. 4 kill güzel. Bu arada birçok kişi tek hesaplaşmada falan kasıyor. Yani şu hesaplaşmadan bahsediyorum bu. Ben birçok insan gördüm YouTube'da. Ama bana sorarsanız bu hali daha güzel çünkü orada yani 5. Ben 5. oluyorum. Normalde o karakterle 5. olunca şey oluyor. Kazanmış sayıyorum, kupam geliyor. Ben kazanmış sayıyorum ama o oyunda 5. olduğumda aynı karakterde aynı kupada yenildim sayıyor. Anlamadım vallahi ama yine de her öldürmede 2 kill veriyor. Ay, 2 kupa daha fazladan veriyor. Aslında pek umurumda değil. Benim umurumda olan şey kupa değil. Benim umurumda olan şey karakter seviyeleri. Ama yine de 50.000 kupa olmak isterim. Bu arada şunu da videoya başladım. 4 dakika oldu ama yine de söyleyeyim, ben kaybettim maçların %80'ini saymıyorum. Çünkü ben oyunumun adaletli olmadığını düşünüyorum. Ben oyunumun adaletli olmasını istiyorum ama Supercell bunu bana sağlamıyor. Yani şimdi karşıma bir Kit Edgar geliyor düelloda. Ben nasıl kazanayım? Yani gel de kazan. Ben de Stu var. Yani Kit üstüme zıplayınca bir şey yapamıyorum zaten. Onun ulti menziliyle benim ulti menzilim bir mi? Edgar sen de yürü git ya. Az önce senden bahsediyordum. Squeak de son zamanlarda herkes oynamaya başladı. Gördüm herkes oynuyor ama bak herkes. Ben Squeak'in o kadar da güçlü olmadığını düşünüyorum. Lan oğlum bunu da rakip sandım ben. Rakip sandım, rakip sandım. Ya rakip ne diyorum ben? Şey, ikisini rakip sandım. Zaten rakip de neyse. Surge umarım bir şey yapabilirsin. Surge ölme. Surge. Kolaydı bu arada. Piper var. Bu arada Piper'ın bu yeni gelen kostümü acayip kötü bence. Yani iyi ama diğer bayraklar Piper kadar da iyi değil. Yani aslında o da biraz sade gibi bir de. Pek sevmedim. Bunun öbür Japon hali daha güzel ya. Ben bu halini hiç sevmedim. Bu arada yeni gelen o görev şeysi işte. Ya bir yanıma gelme. Görev yapınca şey kazanıyoruz yani. Eczane falan. Ben onu hiç anlamadım. Anlamış bir durumda değil. Hayır Surge öldü. Umarım biri bana yorumlarda anlatır, sakın üstüme zıplama. Bir an ödüm patladı. İpler falan bastı bu. Lan. Çok fazla yük var ama hepsini almam lazım. Yük içine lan internet gitti. İnternet gitti. Ben mal mal sıkıyorum. Şunları bir kıralım. Willow ölüyor. Gel bakalım. Gel. Mayın gel. Mayın nerede?
Bay bay. Yine birinci. Üst üste iki el birinci oldum. Güzel kupa kazandım. Şimdi neden 1000 kupa yakın değilken bu videoyu çekiyorsun derseniz, yani hiç Brawl Stars seriyle uzun video çekmedim. Ben aklımda da bir video fikri yok. Ondan dolayı yani saçma olacak ama yine de çekmeye karar verdim. Zaten az kaldı. Ben bir günde 200 kupa falan kasan adamım. Bunu da kasarım diye düşünüyorum ama bugün yapamam çünkü şu an saat 10. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen ki saat 10 falan da muhtemelen. Belki de 9-10'da izlersiniz bu videoyu. Yani daha geç falan izlersiniz. Ben bugün paylaşmayacağım çünkü. Ama yine de umarım fazla izlenir çünkü hiçbir videom adam akıllı izlenmedi. Aga be. Oya ben bu videoda neden bu kadar rahat konuştuğumu söyleyeyim. İlk defa bu kadar rahat konuşuyorum. Çünkü yanlış konuştuğum kısımları CapCut'ta editleyeceğim. Çünkü hayatımda ilk defa CapCut kullandım ve öğrendim hemen. Ya ilk defa değil de uzun zamandır kullanmıyordum. İnternetim çok kötü. Game Turbo açık değil mi? Game Turbo neredesin? Game Turbo öleceğim. Öleceğim, adam geliyor bir dur Game Turbo. Videoya başlayınca nedense Game Turbo kapanıyor. Gerçi Game Turbo zaten onları siliyor ki. Ben kuzenimle falan konuşuyorum. Birileriyle konuşuyorum. Tamam mı? Game Turbo'yu açıyorum. Lan kapatıyor kendi kendine. Ya niye kapatıyorsun? Ben kuzenime karşı daha iyi oynamak için zaten oynuyorum. Byron bir tane boy bana. Ya Byron mal mal hareket yapıp duruyorum. Öleceğim. Byron bu arada Byron çok güçlü. Nişan alırsanız ve her merminizi derseniz zaten direkt öldürüyorsunuz. Ve ben Byron'dan nefret ediyorum. Lumi eskiden bana göre daha güçlüydü ya. Şimdi Lumi'nin bir önemi kalmadı pek. Ben niye bu kadar fazla vuruyorum her insana diyorum da ben 8'likmişim. Oğlum atıcı varmış, Vayley varmış. Ben de rahat rahat duvarın arkasından sıkıp. Ya çok yanlış vurdum, çok yanlış vurdum. Altımdaki şeyi görmedim. Vayley'in şeyine vuruşunu. Bu arada tekrar dediğim gibi rezil anlarınızı paylaşmayı unutmayın. Yani rahat rahat anlatmanız için size bir rezil anımı anlatabilirim ama şu anda yani daha anlatasım gelmiyor yani pek ünlü değilim yani. Kimse beni tanımıyor. Niye anlatayım ki? Ya bana göre biraz yabancılık çekiyorsunuz. Hem bana hem de ben size karşı. Sekerse oğlum hepsi seksin ya. Bu nasıl ulti? Orada ben bu adamı alıyorum hem de hiç zorlanmadan alıyorum. Ama adam kaçıp duruyor. 9 yüklüsün hala kaçıyorsun ya. Büyüklüyüm ben. Byron o yükü sana verdiğim için kendimi affetmeyeceğim. Üst ne? Üst üste 3 kere birincilik oldum.
Bu arada gelen görev 100 kredi. Artık bak 100 kredi artık gelmiyordu. Yani krediler görevlerden gelmiyordu diye biliyorum. Geldi ama artık. 1000 altın, 1000 altın en sevdiğim, en sevdiğim güç puanı ne alaka? Görevler bir bakayım, ben hiç bakmadım güncelleme geldiğinden beri. Bakalım şu görevlere. 40, 41. sezon mu? Lan benim bu oyun oynadığım zaman falan böyle. Yani ben sezonlar olmadan önce vardım da. Ben bırakmıştım, oyuna geri döndüğümde oyun 16 sezondu. Sonra tekrar bıraktım, 41. sezon olmuş. Wow. Yani ben oyuna 39. 38. sezonda başladım ama yine de fazla değil mi ya? Neyse. Bu arada hesaplarınızı puanladığım seriye hiç yorum atmadığınız için hiç puanlamıyorum. Sadece 3 bölümü var. Atarsanız sevinirim. Ben bir seri yapmak istiyorum. O seri de Rezil Anlar serisi çünkü o tutmadı. Bu arada Rezil Anlar serisini şöyle yapmayı planlıyorum. Öyle facecam falan yok. Direkt ben yeşil ekran, siyah ekran, beyaz ekran falan koyarım. Sonra yorumlarınızı keserim. Öyle yaparım. İsminizi gizlerim. Yani gizleme dersiniz gizlemem de. O sorun değil. Yine de istediğinizi yaparım yani. Sorun yok benim açımdan. Sukek senden nefret ediyorum lan. Oğlum ben onu patladı sandım ya. Bot gibi oynadım. Bot gibi. Botum ben bot. Kenji, Kenji ne yapıyorsun? Ya sizi ben oynayacağınız oyuna bilmem ne yapayım. Sen niye gidiyorsun? Zıpla bir şeyler yap. Ya ben niye ayakta oynuyorum bu oyunu? Çok şey oldu heyecanlandım. Lola'nın o değilse de çok sorun yaşayacaktım. Lola mal mısın? Lola ota basıyor. Ota basmada çok iyisin. Ya. Heh. İlk defa kaçabildin sonunda. Ya sen ne yapıyorsun ya? Adam akıllı savaşacaksan savaş oğlum, korkma. İnternet de iyi olsa var ya herkese bam bam. Bu arada video açmadan önce gameplay vardı. Tak tak tak. O kadar akıcıydı ki maç. 70 FPS falan oynadım. 40 FPS'e düşüyor. Yani affedersiniz sokarım öyle işe yani. Ya bunun ortasından nefret ediyorum sinek. Yürü git. Uuu, Allah'ım Hank geliyor, bir şeyler geliyor, bir şeyler. Oğlum hiper basmış, ben de diyorum bu ses ne? Ya böyle ya Hank'ı alırsın. Adamın ultisi varmış, alamazsın. Bas. Ya şu ultiye bassana artık, gerizekalı mısın Kenji? Üçüncü oldum senin yüzünden ya, ikinci olmak varken. Abo video 12 dakika olmuş. Her neyse. Bu arada videonun başında demeyi unuttum. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videonun devamını bekliyorsanız yani çekeriz. Benim açımdan sorun yok. Bazen müsait olmayabilir ama o zaman zaten yedek video yaparım. Ondan sorun yok. 10 dakika falan sürüyor video yapmam da. Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada yorum yapın. Yorum niye yapmıyorsun? Gerçi yapıyorsunuz ama şu hot videolarımı yapıyorsunuz. Hiç normal videolarıma yorum yapmıyorsunuz. Üzülüyorum bak. Her neyse.
O zaman yani diyeceğim bir şey yok. Bu arada 800 kupayla falan başladık. 38 kupa falan kastım. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız, üçüncü kez diyorum biliyor musunuz? Neyse tamam, anladınız siz. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.